Herkese merhaba. Kasım ayı Boğa burcu için kahve falımıza bakıyoruz. Baya bir dolu görünüyor arkadaşlar. Akıtalım inşallah. Bunlar sıkıntı anlamına geliyor. Oh. Evet, Kasım ayında Boğa burcu dediğim gibi biraz sıkıntı çıkmış. Yani sanki bir terazidesiniz. Dengede durmaya çalışıyorsunuz ama aşağı yukarı gidip geliyorsunuz. Bir türlü dengeye sağlayamıyorsunuz. Terazinin bir tarafında siz varsınız. Diğer tarafını sizin aileniz gibi görünüyor ve çevrenizde birkaç kişi binmiş. Biraz da onlar sizin dengenizi bozuyorlar. Bu teraziyi dengesiz yapıyorlar. Yani terazi derken hayatınız anlamında söylüyorum. Böyle bir dengede duramıyorsunuz. Sürekli gel git yaşıyorsunuz. Şimdi onlar atamazsınız. Dediğim gibi aileniz gibi görünüyor. Eşiniz ya da kardeş, anne baba gibi olabilir. Onları atamıyorsunuz. Ama onlara karşı da biraz böyle kendinizi savunacak kadar diyelim. Dikkatli olun. Onlardan kaçarak kendinizi yalnızlaştırarak da buna çözüm olamazsınız. Mesela birine kızdığınızda sanki herkes aynı hatayı yapmış gibi davranabiliyorsunuz. Ve herkese kızıp kendinizi kendi dünyanıza çekiyorsunuz. Yalnızlık iyi değil ve herkesle de aynı değil. Ya artık kimseye tahammül edemiyorsunuz olabilir. Ama biraz da hatayı kendinizde arayın lütfen. Belki de siz de bazı yanlışlar yapmış olabilirsiniz. Ve özellikle özel hayatınız, yani aşk ve işi karıştırmayalım lütfen. İşi aşka, aşkı işe karıştırmayalım. En başta dedim ya, dengede durmaya çalışıyorsunuz. Bu denge her anlamda geçerli.
Tamam, kimseye güvenmiyorsunuz. Çok güzel. Ama herkes de düşman değil. Herkese aynı gözle bakmamaya çalışın. Ve bu ay iş konusunda bir fırsat görünüyor. Ve negatif duygularınıza kapılarak arkadaşlar bu fırsatı kaçırmamaya çalışın. Güzel bir fırsat görünüyor çünkü. İnşallah hayırlısı olur. Çok yakın bir sürede arkadaşlar biriyle bir görüşme görünüyor. Bu kişi çok iyi birine benziyor. Bu görüşmeden sonra hayatınız değişecek inşallah. Bir şeyleri değiştirmek için çaba göstereceksiniz. Kimisi için duygusal aşk, sevgi konuları. Kimi arkadaşlar için de iş konusu olabilir bu. Yani fincanın hemen ağzında güzel bir görüşme görünüyor. Bu yakın zamanda olacağı anlamına geliyor. Ama çok hızlı gelişecek arkadaşlar. Bu şöyle düşünün, bir esen rüzgar gibi aniden biriyle tanışıyorsunuz diyelim. Hayatınıza biri giriyor. Ve aniden kendinizi başka bir yerde, başka duygular içinde bulabilirsiniz. Bu değişim olurken siz de ruhen kendinizi bu duruma hazırlayın lütfen. Çünkü psikolojik olarak sanki bu duruma hazır değilsiniz. Kendinizi güzel, olumlu günler için hazırlamanız gerekiyor. Örneğin ibadet ediyorsanız bol bol namaz kılabilirsiniz veya meditasyon yapabilirsiniz. Çünkü ruhen pek iyi görünmüyorsunuz dediğim gibi. Mesela en ufak bir şeyde ani patlamalarınız oluyor. Kendinizi tutamıyorsunuz. Bu hiç iyi bir ruh hali değil. Ani patlamalarınızı frenlemeniz gerekiyor. Ruhunuzun sakin olmayı öğrenmesi lazım. Herkese olmasa bile çoğu insanlara karşı kibar, hoşgörülü olmak zorundasınız. Denge olayı, alma verme olayı olmak zorunda. Hani derler ya, sev beni seveyim seni, gör beni göreyim seni gibi mesela.
Veya anla beni anlayayım seni gibi gibi düşünceler. Mesela ilk dış görüntünüzü değiştirerek başlayabilirsiniz. Saçınızı değiştirin, giyim tarzınızı değiştirin, ne bileyim yani kendinizi iyi hissettirecek aklınıza ne geliyorsa ondan başlayabilirsiniz. Hem dış görünüşünüz hem psikolojik olarak dengede olmanız gerekiyor. İyi görünmeniz gerekiyor. Ve inşallah her şey çok güzel ve olumlu görünüyor. İnşallah öyle de devam edecektir. Arkadaşlar sonbahar ayındayız. Siz de havalardan etkileniyorsunuz. Ruhen söyleyeyim. Böyle melankoli bir durum yaşayabilirsiniz. Her şeye aman boş ver havasında olabilirsiniz. Bu sıkıcı günleri böyle tek başınıza geçirmeniz pek olumlu görünmüyor. Yani en güzeli ailenizle zaman geçirmek olabilir veya yalnız yaşıyorsanız evinizde sıcak bir köşede pozitif bir enerjiyle tabii ki bu gri günleri geçirebilirsiniz. Biraz enerjimizi topladıktan sonra ne kadar çok değiştiğimizin farkına varacaksınız. İnşallah bu ay güzel anılar biriktireceksiniz. Siz olumlu olursanız çevrenizdeki her şey inşallah olumlu olacaktır arkadaşlar. Yani her şey size bağlı diyelim. Bu ayki falımız burada sona erdi. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Pozitif olalım. Tekrar görüşmek üzere.